Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Scary Teacher'ın hmm, spor bölümünü oynayacağız. Bunu ben izlemedim. Nasıl yapıldığını izlemedim. Ama sabah bunu babamla çözmeye çalıştık. Nasıl olduğunu ben anladım. Çok eğlenceli bir bölüm gerçekten. Ben ama bunu arkadaşlar yarım saatte yaptım. O kadar uğraştım ki izlemeden yaptım. Bakın spor bölümündeyiz. Arkadaşlar bildiğiniz üzere bir tane spor odamız var. Onda bunlar e, ples, e, ples e, spor topu mu? Onun üstünde spor yapıyorlar. Ve oda, odasının camlarını kilitliyor ve kapısını kilitleyemiyor. Sadece parmak iziyle açılıyor. Biz bunun bir tane suluğu var. Onun üstüne bant yapıştıracağız. Sonra bantı alacağız. Onun da parmak izi olacak. Sonra da parmak izi tarayıcıya kıp, e, bant yapıştıracağız. Sonra bir tane e, Japon yapıştırıcıyı bulup onun üstüne e, koyacağız. Yani yapışacaklar. Bir de yani bu kadar yapışacaklar. Bakın hızlı çekimde. Bakın. Bakın suluğu var elinde. Bu suluğu bulacağız.
<laughs> No one can mess with my equipment now.
Şimdi o çocuklar giremezler diyor. Bakın suluğu parmak izi ellediği için biz suluğu bulacağız.
Wow, I'm really beautiful. Oh, my beautiful hair. Everyone must be so.
Şöyle arkadaşlar şimdi Japonya bakın demirlerle kapladı burayı. Japon yapıştırıcısı bulacağım. Sonra altta koli bandı bulacağım. Altta da suluğu var bunun. Bakın burada. Süper glue. Bunu aldık. Bunu aldık. Bunda en son işimiz var. Şimdi aşağı ineceğim. Bakın açılmıyor burası. Yani demirle. Bakın. Ya yoksa şeyle açılıyor. Bağlı şeyle bildiğiniz üzere. Arkadaşlar buradan gidiş yok. Başka cam, cam. Evet şurada bir tane daha cam var. Koli bandını bulduk arkadaşlar. Koli bandı, koli bandı, koli bandı, koli bandı. Arkadaşlar hızlı oluyorum. <gasps> Bakın suluk orada. Aldım parmak izini. Arkadaşlar aldım parmak izini, görüyor musunuz? Dokundu suluğa, parmak izini aldım arkadaşlar. Ben biraz nezle oldum arkadaşlar. Geçmiş olsun dileklerinizi alıyorum. Teşekkür ederim. Şimdi arkadaşlar şunu şuraya koyayım ilk bir. Ha, açıldı. Vallahi açıldı. Şimdi bunu dökün. Ne diyor? Arkanda bir şey olduğunu şey yapman ya. Bak ama kapıyı açık unuttuğunu bence görünce anlayacak. Bu, bunu alayım ben buradan. Evet, şimdi koşuyorum arkadaşlar. Koşuyorum, koşuyorum, koşuyorum. Bir dakika, nereden geliyor oraya? İnşallah önümüze bir yerden çıkmaz arkadaşlar. Arkadaşlar oldu, tamam. Şimdi o dışarı çıkacak. En iyisi tamam. Ay dışarı çıkacak diyorum. Yukarı çıkacak arkadaşlar. Ve yapışacaklar, çok güzel olacak. Şuraya gideyim. Ay düştük. İnşallah kapı kapanmıştır arkadaşlar yani. Bilmiyorum kapatabilir. Ay tövbe. Ağaca tırmanalım mı? Ay koyamadım. Aa tırmanıyorum. Aa tırmandım. Aa tırmandım. Ağacın üstündeyim. Tüh düştüm. Tamam anne. Bakın arkadaşlar yapışacaklar. <laughs> Böyle kaldılar bakın. <laughs> Arkadaşlar çok komik. Evet arkadaşlar, e, bugünkü videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Çok güzel bölüm geçtik. O zaman bir sonraki videoda görüşürüz.